Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Super Bear Adventure videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu sefer Kar Vadisi'ndeki Köstebek Madenleri yani Mole Mines'ı bitireceğim. Zaten dünkü videomda söylemiştim arkadaşlar. Şimdi hızlıca Kar Vadisi'ne gidip bitirelim oyunu. Evet arkadaşlar, Kar Vadisi'ne geldik. Buralara gidiyoruz. Burayı geçiyoruz bir kere. Gördüğünüz gibi burada bir tane ev var. Burası önceden kapalıydı ama artık açıldı güncelleme arkadaşlar. <clears throat> Şimdi oradan oraya nasıl atlayacağız? Bak böyle A, B, A, B. Bazen olmuyor, olmaya da bilir. Ama ben direkt yapabiliyorum. Çok denerseniz olur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada kar var, kardan adamlar geliyor. Ben hepsine zar zor yapıyorum ya da hiç yapamıyorum. Bak arkadaşlar, şimdi bir tane kaçırdım bile ama ben bir kere tek tam yapabildim. Yani bu beni zorluyor. İlk gelelim arkadaşlar şuraya. Bak yukarıya bakarsak böyle bir şekil oluyor. Bunu B'ye basıp alıyoruz. Şuraya getiriyoruz arkadaşlar. Bıraktık ve gördüğünüz gibi o gidiyor. Şimdi yıldız var onun yanında. Oraya yıldızı da aldık. Sonra geliyoruz. Burada üçgen var. Bu üçgeni çekip buraya arkadaşlar üçgeni alıp buraya gönderiyoruz. Sonra burada yuvarlak var. Yuvarlağı da aynı şekilde gönderiyoruz. Ben ilk üçgeni gönderecektim. Üçgen gitmemiş. Bunu çekelim. Arkadaşlar şimdi bunu buraya koyacağız. Sonra burada kare var. Kareyi de alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar oradaki tüm karları toplar, karlar adamları vurarsanız bu kutu açılıyor. <clears throat> Bu kutu açılıyor. Bu kutuyu alınca da açınca da alınca kıyafet veriyor size. Şey kıyafetini veriyor arkadaşlar. Kardan adam kafalı bir tane kıyafet veriyor arkadaşlar. <clears throat> Sonra buraya geliyoruz arkadaşlar. Ben size kıyafet kutusunu falan da göstereceğim. Arkadaşlar isterseniz buradan bu adam bu köstebeğin kafasına zıplayıp gelebilirsiniz. İsterseniz de böyle. Arkadaşlar şuraya çıkıyoruz. A A W A A basılı tut B yok. A A göbek saldırısı. Ya nasıl olmadı? Neyse köstebek geldi arkadaşlar. Köstebek geldi. Şimdi köstebekle üstüne atlayacağız. Bak arkadaşlar kafasına çıkacağız. Bak kafası buraya uçuruyor. Şimdi bu kulu açtık mı oradaki açılıyor. Onlar da alacak söyleyeyim mi? O hepsini açtık mı oraya tırmanacağız. Şurada bir tane kıyafet kutusu var, onu alacağız. Ben aldım ama size yerini göstereyim. Bunu da nasıl alacağım göstereyim. Arkadaşlar buna da gittik, buna ultimi de açtık. Şimdi buraya geldik. Tamam. Bunu da geçeyim. Bunu da geçtim. Arkadaşlar buradan iki kere zıplayıp buraya geliyoruz. Yan yan gidiyoruz. Hala gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Sonuna kadar. Gidelim, gidelim, gidelim. Hadi az kaldı, az kaldı, az kaldı. Evet geldik arkadaşlar. Bak ben bunu açtığım için ben şu an göremiyorum ne verdiğini. Çünkü ben açtım arkadaşlar kutuyu. Ama şey veriyor, kışlık bir tane mont veriyor. O da bir tane mavi soğuk bir tane mont, soğuk hava için bir tane mont veriyor ama onu veriyor arkadaşlar. Sonra buradan geldik, böyle böyle geçtik, geçtik, geçtik. Zıpladık, zıpladık. Arkadaşlar isterseniz buradan oraya atlayıp buradan oraya atlayabilirsiniz. İsterseniz buradan direkt iki kere zıplayıp göbek saldırısı yapıp buraya geçebilirsiniz. Ben bu işin üstüne çıkıp iki kere zıplayıp göbek saldırısı yapıp yukarı çıkacağım. Bakın arkadaşlar çıktık. Şimdi arkadaşlar üste çıktığımız için burada bir tane vagon var. Bu vagonu alıyoruz, alıyoruz, alıyoruz. Böyle götürüyoruz. Götürüyoruz arkadaşlar. Şuradaki siyah yere gönderiyoruz. Sonra burada ortasında duralım ki dursun. Heh, geldi arkadaşlar. Bu bize kışlık başlık veriyor yani. Kışlık başlığı veriyor. Yani kışlık bir tane şapka veriyor.
Şapka değil de böyle adını unuttum arkadaşlar. Kışta hep soğuk havada takıyoruz başımıza. Onu arkadaşlar veriyor. Arkadaşlar sonra buradan gelip az önceki gibi böyle şeyler yapacağız. Arkadaşlar buraya çıkmamız lazım. Orası olmuyor yoksa. Arkadaşlar şuradan köşesine geldik. Bak zıplayacağız. Arkadaşlar zıpladık, gördüğünüz gibi buraya geldik. Buradaki altınları toplayalım. Şimdi buradan atlayacağız. Gördüğünüz gibi yukarıya çıktık. Arkadaşlar şimdi oraya çıkıp buradan atlamak birazcık daha uzun sürüyor. Bak arkadaşlar hatta bundan ipucu bile alabilirsiniz. İsterseniz kursun ilk bölümünü atlamak için kafamdan atlayabilirsiniz. Kimseye söylemem. Yani bize yardım ediyor. Atlayabilirsiniz diyor. Biz de atladık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonra az önceki gibi buradan böyle atlayacağız. Şuraya geleceğiz. Arkadaşlar böyle göbek saldırısı yapıp buraya evet atladım. Az kalsın. Arkadaşlar bundan da atladım. Arkadaşlar sonra buraya geldik. Buradan böyle böyle olmadı ya. Arkadaşlar dikkat edin, burada kardan adamlar var. Bunlar bize saldırıyor. Arkadaşlar şu taşa gelip göbek saldırısı ve basılı tutma yapıp bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buraya da geldik. Arkadaşlar buradan iki kere zıplayıp basılı tut ve böyle yapacağız. Sonra böyle oluyor. Yana çıktık, tekrar zıplayıp böyle oluyor. Sonra bu yukarıya geliyoruz. Bunu bitirdik mi tüm oyun bitiyor arkadaşlar. Yani bu kardan, bu köstebek madenlerinin şeyi de bitiyor arkadaşlar. Böyle B A B A yapıp olmadı. Mouse kasıyor böyle. Arkadaşlar geldik. B A B A ve gene olmadı. Arkadaşlar o köstebeğin üstüne çıkıp sekmemiz lazım. Ya olmuyor. Bu nasıl olmuyor arkadaşlar? Ben hep yapıyordum onu. Heh, geldim. O olmadı. O şekil olmadı da bu şekil de olmadı ya. Ya nasıl olmuyor? Arkadaşlar yapabiliyordum normalde ben. Ama bu seferliğine hiç olmuyor. Şimdi böyle B A B A ya. Heh. Ya hayır. Ben B'ye basmadım, kendisi zıpladı. Arkadaşlar aynı şekil.
Ya abi çok ya olmadı ya. Arkadaşlar normalde bunu çok rahat geçiyordum ben. Ama nasıl olmadı? Sıyırıyor arkadaşlar. Bekleyelim ki canı alalım. Yoksa iki kere daha yere düştük mü ölebiliriz. Onun için kendimizi riske atmayıp şu kalbi alalım arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde tekrar deneyeceğim. Ya nasıl gittim ya? Nasıl olmuyor? Çok rahat oluyordu. Ama bu sefer hiç olmuyor arkadaşlar. Gene atlayalım. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Orada sekip buraya zıpladım. Şimdi buradan buraya hızlıca atladım. Atlayalım. Arkadaşlar oyun bunun sonuna gelmiş sayılırız bitiyor yani burada. Arkadaşlar burada 3 tane eşya veriyor. 3 tane kıyafet veriyor. Benim hatırladığım madenci şapkası. Madenci şapkasını veriyordu arkadaşlar. Bir hangisini veriyordu? Sonra hangisini veriyordu? Madenci gözlüğünü veriyordu arkadaşlar. Değerini hatırlamıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da bitti.
Hadi. Tamam bu.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bitirdik. Köstebek, umarım bizle eğlenmişsinizdir. Eğer yüzeye geri dönmek istiyorsan bu topu kullanabilirsin, güvenli görünür. Yani arkadaşlar bu topa bir çıkıyoruz, bunu çıkıyoruz ve istediğimiz yere atıyoruz kendimizi. Gördüğünüz gibi ben direkt geyin yanına geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da bitti. Bir sonraki videoda bir karakterin, bir ayının nasıl elmas yapılacağını göstereceğim arkadaşlar. Yani çok kısa bir video olacak arkadaşlar. Hadi Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hadi iyi günler.